Kaymakamlık çelengini sunmak üzere İlçe Kaymakamı Sayın Recai Karal'ı arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Belediye Başkan Vekili Sayın Halil Arslan'ı arz ederim. Şehitler adına bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Dikkat! Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapmak üzere Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş İsmail Güven'i kürsüye davet ediyorum. Arz ederim.
Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş İsmail Güven. Üzerinde yaşadığımız bu kutsal vatan topraklarını bizlere armağan eden, milletimizin varlığının, birliğinin, beraberliğinin ölümsüz sembolleri aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Çanakkale Zaferi'nin yüz sekizinci yıl dönümünde başta Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, Çanakkale şehitlerimizi ve bugüne dek vermiş olduğumuz tüm aziz şehitlerimizi Şehitler Günü münasebetiyle bir kez daha saygı ve şükranla anıyor. Yüce Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhlar şad olsun. Arz ederim.
Şehitlik defterini imzalamak üzere ilçe kaymakamımız Sayın Recai Karal'ı arz ederim.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Diyerek ruhunu bu topraklar uğruna teslim eden sayısız ecdat. Sizlerle aynı ülküde ve aynı inançla emanetinizin değerini bilerek, sadakatle ve onu sonsuza dek koruyacağız. Aziz, pak, yüce hatıranız önünde saygıyla eğiliyoruz. Ruhunuz şad olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Teş'urun. Sadakallahul azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bahşeden Yüce Rabbimiz, bizlere vermiş olduğun nimetlere şükrediyoruz, şükrümüzü daim eyle Allah'ım. Bizleri Çanakkale şehitlerimiz vesilesiyle huzurunda toplandık. Acı, gönüllerimizin ilacı, iki cihan güneşi ve ebedi şefaatçimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz ve temiz ruhuna eyledi, kabul eyle Allah'ım.